Günaydın arkadaşlar, hepinize merhaba. <laughs> Tabii günaydın değil, hepinize merhaba diye giriş yapmam lazım da benim için şu an daha gün yeni başladığı için göz altımdan da anlayabileceğiniz üzere. Bugün ODTÜ Psikoloji Topluluğu ile birlikte Klinik Psikoloji Günü düzenleyeceğiz ve ben de içindeki sorumlu küçük ekiptenim. Ve bu benim bu yıl sanırım içine dahil olduğum ama şey anlamında, sorumlu anlamında son etkinlik, ilki sosyal psikoloji günüydü. Sabah sabah kalktık. <laughs> Şimdi sponsorlarımızdan alacağımız belli ürünler olacak. Onları alacağız. Tabii ki hepsine ben gitmeyeceğim ama gösteririm neler var neler yok diye. Öyle. Bugün şaşırırsınız belki, bilmiyorum. Etkinliği Beşeri'de yapacağız. Fizik üçlü amfisi yerine farklı bir deneyim olacak. Farklı bir düzen olacak bizim için de. Bakalım o zaman gidince hem birazcık etkinlik nasıl işleniyor hem de hani gün içerisinde de size neler oluyor, neler yapıyoruz gösteririm. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Gülümseyin. Şimdi normalde ben bizim yurttan geçen ekipteydim. Ama başka bir ekipte ufak bir eksiğimiz vardı. O yüzden çarşıya geldim. Buradaki eşyalara destek atacağız. Günaydın Ayşenurcuğum. Bugüne dair koordinatörümüz olarak söylemek istediğinden bir şey var mı?
Bugüne dair söylemek istediğim tek şey ellerim çok üşüyor ve kötü kokuyor.
Halledilebilir şeyler.
Ama başka sorunumuz çıkmayacak.
Evet, inşallah çıkmayacak.
Çıkmayacak, eminiz.
Islak kek taşıyoruz. Kedo da bize eşlik ediyor Beşeri'ye kadar diye yorumladım, değil mi? Pis pis pis. Keki Max kütüphaneye kadar getirebildik. Şimdi de bekçisi oldum. İnsan bekliyorum. Daha sabahın ilk yarım saati falan, daha bir saat bile olmadı. Hava çok kötü. Yani hava tuhaf. Güzel aslında, yağmurlu olmasından daha iyi. Ama çok terletiyor ya da belki biz çok taşıdığımız için de terliyor olabiliriz. Tatsız. Umarım günün devamı daha güzel olacak. Allah'ım. Elimde kirli. B14'ün kapısı iptal. Taram. Gökten selam ver. Kızlar el salla. Kızlar. <laughs> Çok kötü. Geldim, geldim, geldim. Tuttum, tuttum. Nasıl geçecek? El salla. Niye öyle dedin ki? Tartışma.
Hayır, şuraya.
Ki en baş, aynen.
Çünkü insanlar şu ara yolu bilmiyor.
Günaydın.
Günaydın.
Emektar.
Sayın akademisyenlerimiz, değerli konuklarımız ve sevgili arkadaşlar.
Klinik Psikoloji Günlerine hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhaba, ben Eda. 4. sınıf psikoloji öğrencisiyim ve topluluğumda bu sene yönetim kurulu başkanlığını yürüttüm. Öncelikle tekrar hepiniz hoş geldiniz. Özellikle bugün klinik psikoloji gününü gerçekleştirebildiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. Her etkinlikte birazcık aynı konuşmaları yapıyoruz gibi ama gerçekten her etkinliği çıkarabilmek için de canla başla uğraşıyoruz aslında. Bütün topluluklar olarak, bütün üniversite toplulukları olarak çok fazla emek verildiğini biliyoruz buralara gelirken. Ama ODTÜ toplulukları olarak da yapılamayan şenlikten soruşturma yiyen arkadaşlarımıza kadar ve sürekli iptal edilen etkinliklere kadar birçok zorluk yaşadık bu dönemde de. Ve aslında ne kadar yansıtmamaya çalışsak da bugün burada olmamızın kesinleşmesi bile dün akşama kadar bir vaktimizi aldı. Normalde U2'de gerçekleştirecektik etkinliğimizi fakat yine rektörlüğün, kültür işlerinin yardımcı olamaması, son anda koyulan etkinlikler, sınavlar gibi nedenlerle bir şekilde burada olmayı başardık ve siz de gerçekten burada olduğunuz için de çok mutluyuz. Öncelikle bugünü gerçekten gerçekleştirmek için çok çabalayan Günler ekibine çok teşekkür ederim. Bugün burada olmamıza çok yardımcı olan danışman hocamız Deniz Hoca'ya ve aslında bugün bir şartla daha buradayız. Bize eşlik etmesi, bizi buraya getirmesi için destek olan bir asistan hocamız da var, Deniz Hoca. Ona da çok teşekkür ederiz. Ayrıca bir şeylerden daha bahsetmek istiyorum. Bu etkinliğin benim için daha önemli bir yanı da var. Bu etkinlik benim topluluktaki son büyük etkinliğim. Başkan olarak görevimin yanı sıra toplumdaki görevim de bitiyor artık ve arkadaşlarımın yanında olmaya her zaman devam edeceğim. Her zaman bana ihtiyaçları olduğunda burada olacağım. Ama görevli olarak değil, daha çok yanlarında eski bir topluluk üyesi olarak olacağım. Bu topluluk benim için gerçekten 5 senedir evdi ve burada olabilmek çok güzeldi, sizlerle olabilmek. O yüzden de en çok topluluk arkadaşlarıma, bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bugün burada olan hocalarımıza, konuşmayı kabul eden hocalarımıza da çok teşekkür ederim. Ve siz katılımcılarımıza da çok teşekkürler. Umarım herkes için çok keyifli bir etkinlik olur. İyi sunumlar, iyi, keyifli etkinlikler diliyorum herkese.
Hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Ben Elena.
Ben de Ayşenur.
Konuşmamı yapmaya başlamadan önce ben gerçekten başkanıma çok teşekkür ederim. Ya konuşmamda da bir daha Eda'ya teşekkür edeceğim ama <laughs> konuşmasından sonra gerçekten bir daha teşekkür etmek istedim. Ben 3. sınıf psikoloji öğrencisiyim. Bu da benim toplulukta 3. senem. 3 senedir bu topluluk benim için gerçekten bir aile gibi oldu. Her zaman her şekilde yanımda oldular. Ve bu etkinlik öncesinde de Eda'nın bahsettiği gibi hem ODTÜ öğrencileri olarak hem topluluk olarak hem de ben kendi özel hayatımda bazı zorluklar yaşadım. Zor zamanlardan geçtim. Ama her zaman yan yana olduğumuz için bunları da daha rahat atlatabildik. Bunun için de yani en başta da topluluk arkadaşlarıma her şekilde yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Etkinliğin ne kadar zor şekilde çıktığına gelmeden önce de teşekkürlerimi yapmak istiyorum. Her zaman her şekilde yanımızda olan başkanımız Eda'ya bir daha teşekkür ederim. Beraber koordinatörlük yapmaktan çok zevk aldığım Ayşenur'a da çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin çıkmasında tüm görevleri en güzel şekliyle yapan Alt Alan Günler ekibimize çok teşekkür ediyorum. Feyza, Betül, Gökten, Damla, hepinizin emeğine sağlık. Onlarla beraber de tüm ODTÜ Psikoloji Topluluğu ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bugün burada olan, olamayan. Bu etkinliğin zorluklarına gelirsek de Eda biraz bahsetti ama gerçekten siz de eğer fark ettiyseniz bize bazılarınız ulaştınız. Son bir haftada duyuru postlarımızı kaldırmak durumunda kaldık. Bunun sebebi de rektörlük onayımızın hala çıkmamış olması ve eğer onlara denk gelirlerse de etkinliğimizin iptal olma durumuydu. Dün onayımız bizim 3'te çıktı. <laughs> Yani bu etkinliğin kesin, kesin olması dün 3'ü buldu. Yani bu aslında bizim süreç boyunca başımıza gelen en uğraştığımız zorluklardan sadece bir tanesiydi. Ama çok da uzatmak istemiyorum. Her ne kadar zorlansak da benim hem hazırlamaktan hem de parçası olmaktan çok keyif aldığım bir etkinlik oldu. Umarım siz de bugün buradan ayrılırken aynı şekilde birazcık keyiflenmiş olarak hissedersiniz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizin için de güzel bir etkinlik olur. Çok teşekkürler.
Ben de Ayşenur. 3. sınıf psikoloji öğrencisiyim ama benim toplulukta ikinci yılım henüz. Ve aslında bu topluluğa girme motivasyonum da yakın arkadaşlarımın toplulukta olmasıydı. Ama topluluğa girdikten sonra bütün üyeler, ekipteki herkes gerçekten ailem oldu. Bizi aile sıcaklığıyla kucakladılar. Baraka'daki topluluk odamız kampüsteki güvenli alanlarımdan biri haline geldi. Öncelikle başkanımız Eda'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Hem bize bu alanı sağladığı için hem de bütün etkinlik süreci boyunca bize destek olduğu için.
Biz bu dönem Aleyna ile beraber koordinatörüz ama aslında Alt Alan Günleri ekibi geçen yıl Pervin ve Aleyna ile başladı. Ve bu kadar güzel bir ekip kurdukları için, bu kadar güzel bir düzen oturttukları için Pervin'e ve Aleyna'ya ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ekibimiz çok güzel. Aleyna'nın da bahsettiği gibi Feyza, Damla, Betül, Gökten. Hepsi gerçekten çok güzel bir iş çıkarttılar. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. En büyük teşekkürüm onlara bu yüzden. Ama her şey yolunda giderken bu süreçte geçtiğimiz çarşamba günü hiç olacağını düşünmediğimiz bir problemle karşılaştık. Saat 4.30'da, 16.30'da bize etkinlik yerimize sınav kondu ve bu yüzden etkinliğimizin iptal olabileceği söylendi. Ve yeni bir yer bulmak için yarım gün kadar bir süre verildi bize. Ve işte bu amfiyi alırken de çeşitli zorluklar yaşadık. Bu yüzden topluluk danışmanımız Deniz Hoca'ya ve asistan öğretmenlerimizden biri Cavit Deniz Hoca'ya çok teşekkür etmek istiyorum ben de. Son teşekkürüm arkadaşlarıma aslında. Biraz özel bir teşekkür. Topluluk üyesi olmamasına rağmen her işimize koşturan Serhat'a teşekkür etmek istiyorum. Bu şu an burada değil çünkü sponsorumuzdan kahve almaya gitti. Ve Eda ile Pelin benim en yakın arkadaşlarım ama aynı zamanda ailem de. Hep yanımdaydılar, hep destektiler. O yüzden onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün burada olduğunuz için de size çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir etkinlik geçirirsiniz. Hoş geldiniz.
Çalışacağım. Aklınızda çok fazla bir şey bırakmadım.
Bunun bu şekilde olmadığını belirtiyor. 1:6 oranı nereden geliyor? Şuradan geliyor.
Sen doktor ol, ben hasta olayım. Hadi şimdi ben gelmişim sana gibi. Yani miş gibi yapmak. Buna biz hayali oyun diyoruz. Neden otizm oyun değil? Otizm tanısı almış bir çocuk hayali oyun kuramaz. Ya da ilişki kurmakta çok zorlanır. Destek oluyor gibi düşünüyorsunuz. Mutfakta da genel olarak beslenme, bakım veren,
İkinci sıradaki hoca benim hocam. Teşekkür kartını aldım. Dinlemeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü kendi sorumlu olduğum hocam ve her şeyle ilgilenmemiz gerekiyor.
Bedeniyle, geçimsizlik içinde zorlanma halinde olan bir kişi olması bekleniyor bu hasta için. Ama maalesef bu belirtiler yerinde gitmiyor. Bunu detaylı olarak konuşacağız.
Betül'cüm selam ver. Çok güzeller böyle. Öğle arasındayız.
Yol ortalarım var.
Giriş yapacak bu kız.
Aa, benim videom yayınlandı.
Beşeri'deyiz. Bakın yelken bayrağımız, yelken bayrağı içeri mi aldık?
Benim videom yayınlandı şu an.
Gülümseyin.
Ne videom? 2 hafta önce çektiğim vlog.
Ben
Şimdi bunları yiyeceğiz.
vlogun
Kahoot masası olarak selam.
Selam.
Nisa, kendine biraz gün anlatmak ister misin? Nasıl gidiyor?
Bizim için sakin bence, gayet güzel. Zaten diğer etkinliklere göre daha küçük bir etkinlik olduğu için daha rahat bir etkinlik.
Evet. Psikoloji gününe göre özellikle.
Aynen.
Ve bence güzel gidiyor. Yani bu etkinliğe gelene kadar gerçekten bayağı zorluk yaşadık ama şu an her şey çok iyi. Kayıt masası hem işte yiyecek içecek yerleri, stickerlar vesaire. Hem de oyun oynatıyoruz. Buradayız.
Sapan ipe sapa gelmez bir şey söylemiyorum asla. Ama sene öncesi falan filan psikotik karakter hepsi aslında şunu ifade ediyor. Yani şizofrenik gibi ama değil, çok daha kısa bozulmalar var ama çok da nevroz gibi de günlük hayatı devam etmiyor. Ne
Şu an etkinlik hala devam ediyor. Oturumlar devam ediyor ama benim hocam ikinci sırada olduğu için ben orada çok stresliydim ve çekemedim. Yani hocam geldi, onunla ilgilendim. Ondan sonra işte sunumunu yaptı. Arkasından hemen Kahoot'a geçtim falan. Birazcık şeydi, o kısımlar hızlı geçti. O yüzden böyle bir tık arası kaynadı gibi oldu ama etkinlik hala çok güzel devam ediyor. Çok değerli hocalar sunumlarını yapıyor. Sabahtan Rümeysa Hoca ile Ece Hoca vardı. Şimdi Haydi Hoca, arkasından da Kutlukan Hoca'yı dinleyeceğiz. Zaten ekiple de tekrar konuşuruz. Bir gösteririm hani kimler var, ne yapıyoruz, nasıl gidiyor diye bahsetmiştim aslında. Aleyna ve Ayşenur zaten koordinatör. Ben işte Damla organizasyondayız. Betül'le Gökten da akademi ekibindeler ama bayağı koordineli. Herkes mükemmel bir şekilde gidiyor. Ortak alanı da gösterdim. Orada da işte insanlar hem kayıt masası hem işte yiyecek içecek atıştırmalık bir şey alabilecekleri hem işte bizim mesela Kahoot oynattığımız hem işte Todap'tan ve Sakura'dan bilgi alabilecekleri yerler vardı. Hem de sticker satıyorduk. Çok tatlı stickerlarımız vardı. Onları da videonun aralarında bir yerlerinde göreceksiniz muhtemelen. Hala çok güzel gidiyor. Aman nazar değmesin. <laughs> Amin. Çünkü gerçekten yani bunu nazar mı diyemem ama çok zorlandık. Yani şey gibi etkinlik güzel olacak ama sürekli bir şey çıkıyor. Yani bir yerde bir aksilik çıkıyor. Mesela dün sponsorumuzdan kahve alacaktık. Bize 2 kilo kahve çekeceklerdi. Onun için gittim, ben gitmiştim. Ve şey oldu. Daha böyle yarısına gelmeden bir anda makine bozuldu ve dediler ki makine çalışmıyor, şu an kahve çekemiyoruz.
Ne bileyim mesela normalde şu an farkındaysanız Beşeri'deyim. Ama bu etkinlik fizikte olacaktı. U2'de her zamanki yerinde aslında. Biz hep fizikte U2'de yapıyorduk bu alt alanları. İkincisi ama olsun biz hep orada yapıyorduk. Oraya sınav konuldu. Şu an insanlar sınavdalar. İngilizce 102. Oradakilere de başarılar dileyim. O yüzden işte yerimizde işte tekrar uğraştık. İşte masalar git gel koştur vesaire derken çok curcuna, çok karışık. Yani şu an etkinlik günü olduğu için siz bu kadar arka planı bilmiyorsunuz tabii ki. Belki bir sonraki videolarda arka planı da gösteririz. Ne acılar çektiğimizi görün. Siz geliyorsunuz ya da gelmiyorsunuz. O daha kötü. Ama nasıl hallerde etkinlik çıkartıyoruz bir görün, bilin, en azından duyun istedim.
Mart'larda geçim çok mutluluk verici, yapma fırsatı Psikoterapi o zamana kadar yaptığımız çalışmaları bir makalede tercihimizle içselleştirmesine yardımcı olmamız lazım. Bu sakıncalı araştırma pratiklerinden uzak durabilmek için. Ben çok teşekkür ederim sağlığınız için.
Hocam, etkinliğimizin koordinatörü olarak gün bitiminde ne düşünüyorsunuz?
Yani hiçbir şeyde sorun çıkmadığı için ve bugün böyle sorunsuz güzel bir şekilde bittiği için o kadar mutluyum ve rahatladım ki şu an rahatlayabildim yani.
Evet. Evet. Çünkü tam şu an etkinlik bitti. <laughs> Bitene kadar hala bitecek mi bitmeyecek mi yatıyor.
Güzeldi bence. Güzel geçti. Bir sıkıntı yaşamadım.
Bence de güzeldi. Ben de ekibin içinde olarak çok mutluydum.
Ay.
Ve ben çok ciddi söylüyorum, tüm konuşmacıları çok beğendim.
Ben de yani iki hocayı tam dinleyemedim.
Hı hı.
Ama diğer ikisi bence çok iyiydi. Bunu da yarısını dinledim.
Ben hepsine girdim galiba.
Bu da iyiydi.
Evet, bayağı iyiydi.
Bence güzel.
Değindikleri konular da güzeldi. Psikoloji sembolümüz de çok güzeldi. Bakın pisi sembolü. Gökten selam ver sen de.
Katılımcı sayımız, her şey çok yolundaydı.
Evet, her şey çok güzeldi. Oran şeyde düzenleme de çok iyiydi. Kahoot çok beğenildi. Şeye de yazdılar. Eğer kaldırdınız mı şeyleri? O panodaki şeyleri.
İyi kaldırdım onu şimdi.
Kaldırdınız mı?
Evet.
Onu da çekecektim. Neyse olsun, gösteririm.
Ay dur dur onu kaldırmadım kaldırmadım. Şeyleri aldım sadece posterleri.
Ha tamam. Onları da göstereyim. Bence interaktif güzel oldu. Gelen dernekler de stickerlar çok beğenildi.
Bence
Yormam bitmiş.
gitti.
Arkadaşımı alacaktım.
Sen alamadın mı?
Ben alamadım.
Aa, ben de yapıştırdım.
Ben aldım bu arada. Arkadaşlarım
Ay hadi ya.
Yapıştırmasam verirdim sana. Alırız yine üzülme.
Yine alırız. Sağlık olsun. Böyle güzeldi. Ellerine sağlık. Sevgili koordinatörüm. Artık sana demeyeceğim çünkü deyince başıma neler geldiğini gördüm.
Özür dilerim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Etkinlik nasıl geçti var? Ufak bir yorum ya.
Ben çok travmatize oldum.
Güzel geçti. Çok uğraştık.
Fark etmediğim hastalıklarım olduğunu öğrendim.
Ben oldum.
Borderline.
Ben de borderline olduğumu fark ettim.
Hepimiz bugün borderline'ız. O değil.
Mutsuzum.
Patoloji alın geçer arkadaşlar. Hepsiyle bir anda ilişki kurmaya başlıyorsunuz.
Ben
Geçmeyecek <laughs> bence, biz de daha kötü olacağız.
<laughs> Bakıyorum gerçekten varmış.
MM'e gidiyoruz biz de.
Bir de ben ilk sunumda ağlayacaktım.
Allah korusun.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten ağlayacaktım.
Ağlarım diye lösemili çocukla çıkıp gittim.
Ben ağlayacaktım.
Yapma ya.
Gözlerim yaşlandı böyle.
Allah'tan sonunu dinliyorum. Benim kuzenim lösemiden öldü de arkadaşlar. Ben bakıyordum <laughs> çocuğa 1,5 sene.
Aa.
Çok O yüzden mesela Lodos'ta da lösemili çocuklarla ilgilenemiyorum.
Tamam.
Çok zorlayıp kendimi onkolojiye gitmiştim. Çıkmadım YK'ya.
Ya <laughs> gıybet yapmaya başladınız, durun.
Tamam. Hayır, lösemili çocuklar hakkındaki sıkıntımı anlatıyorum sadece.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz. El sallayayım madem.
Ben herkes ağlıyor diye ağlamadım, şov olmasın diye.
Ve bakın pisi sembolü. Üzülme. Poz ver. <laughs> Geç. Video çekiyordum ama.
Bir arka sıraya geçeyim o zaman.
Canım. Ve Beşeri'yi kapattık. Etkinliğimiz bitti. Madem açılışı çektik, kapanışı da çekelim. Efendim, geçmiş olsun. Şenur gülümse. Şimdi etkinlikten çıktık, şeye geldik. Neydi bunun adı? Baraka'ya geldik. <laughs> Ben bazen Beşeri diyorum da. Ayşenur'la zaten konuşmuştuk. Şimdi efendim sözü tekrar başkanımıza, topluluk başkanımızın bugün
Son, evet, <laughs> sürekli herkes son günüm ya.
<laughs> böyle de demek istemiyorum.
Bugün topluluktaki son büyük etkinliğimdi.
Ama
Birazcık herkesi duygulandırdım galiba. Öyle ama çok güzel oldu etkinliğimiz.
hepimiz ağladık birazcık konuşurken ama yine de çok güzeldi.
Evet. Çok çok güzel bir etkinlikti.
Evet, çok tatlı. Atmosfer de çok güzelleşti o an.
Çok da güzel geçti. Günler ekibi de inanılmaz güzel bir ekip.
Yumuş yumuş olduk.
Buradan da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz. Biz de senin tüm desteğin için çok teşekkür ederiz bu arada.
Teşekkür ederim. Ne demek.
Buradan sevgili başkanımız Eda Nur Vatansever'e. Eda Nur mu Eda mı?
Eda Nur. Ama Eda asıl Eda.
Eda Nur Vatansever'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba.
Selam. Tanıyorsunuz Aleyna'yı. Ve sabahleyin de tanıtmıştım.
Merhaba.
Etkinliğimizin koordinatörü Ayşenur ve Aleyna.
Ayşenur benim co-koordinatörüm demiş.
Ay, co-koordinatör dedi.
Evet, doğru bir şey dedim zaten.
Ko-koordinatör doğru, bu doğru.
Doğru bir şey söyledi.
Ben sinirlenmeye o kadar hazırım
Doğru.
Ayşenur'u yaklaşık 3 aydır falan yardımcı koordinatör diye zorbalıyoruz.
ki.
Ama yardımcı koordinatörüm değil. Sadece ikimiz de koordinatörüz. Ama o da böyle <laughs> bugün 5 defa Feyza ona co-koordinatör değil yardımcı koordinatör dedi
Açıklamaya bak.
Hayır.
diye kavga ediyorlardı az daha diyeyim. Bu yumuşatayım.
Ay ben daha kötüsünü söyledim. Özür dilerim. Ben çakma koordinatördüm.
Evet, bir de yardımcı da demedi, çakma dedi.
Çok özür dilerim. Evet. <laughs> Ne dediğimizi unuttum çünkü. O yüzden böyle ama kendisi de asıl koordinatör ve Aleyna evet bugün.
Ben de konuşayım. Ben çok eğlendim bu etkinlikte. Gerçekten ekibimin emeğine sağlık diyorum hepinizin. Başkanıma zaten ayrıca teşekkür ediyorum. Bilmiyorum Feyza buraya konuşma koyacak mı? Koyarsın konuşma, bizim konuşma.
Hangi konuşmayı? Ha evet, sizinkileri koyacağım.
Çünkü
O zaman aynı konuşmayı tekrar yapmayalım.
yok, aynı konuşmayı gerçekten tekrar yapmayacağım ama ben Eda konuştuktan sonra ağlıyordum Göktan'a. Gerçekten Göktan'a şey diyorum, ağlayacağım ben, konuşma yapacağım, ağlamamalıyım falan diyorum böyle.
Bilmiyorum. Çok güzel bir etkinlikti. Bence eğer geldiyseniz siz de sevmişsinizdir umarım.
Ellerinize sağlık. Gelmediyseniz de gelin.
Evet gelin. İnteraktif falan da bence onun için de insanlar sevdi. Böyle giderken birkaç kişi geldi bize teşekkür etti. Onlar teşekkür edince çok mutlu oldum. Şey dediler böyle gerçekten çok güzeldi. Siz de çok güzel bir ekipsiniz falan dediler. O da beni ayrı mutlu etti. O şekilde yani eğer ileride bizim topluluğumuz etkinliklerine denk gelirseniz lütfen siz de gelin.
Yaka kartımız da var.
Ben yaka kartımı ne yaptım hatırlamıyorum.
İçinde.
Aa, demiş. <laughs> Ne yaptım hatırlamıyorum.
Üstüne süvet giydin sadece.
Evet, üşüdüm ben. O psikoloji topluluğu bakın bunu da göstereyim.
Dışarıda yağmur yağıyor. Dön.
Öyle. Ben görüşürüz.
Tamam, görüşürüz diyelim. Bugün gerçekten çok güzeldi bu arada. Bir, hem çok interaktifti.
Toplantıya başladınız mı? Hocalara mail atıyordum.
<laughs> İkincisi her şeyle çok güzeldi. Hem stickerlarıyla, işte dernekleriyle, Kahoot'uyla. Kahoot çok beğenildi. Ben mesela bu kadar beğenilmesini beklemiyordum.
Hanımefendi biz boşuna konuşmadık.
Kahoot da çok önemli.
Çok güzeldi.
Bırak bırak sonra
Etkinlik Kahoot'unu yaptı mı etkinlik sorularının olduğunu?
Evet ama yapamadım onu işte.
Aa.
Çünkü şey oldu. O çok doğru yanlıştı. Çok kısa sürecekti. Dedim haksızlık olmasın. Herkes aynı sorudan olsun.
Bir de onu en son yapmak gerekirdi yapsak. Çünkü etkinliğin geneliyle ilgiliydi ya.
Evet. Ama en sona da insanlar
Olsun, o çok güzeldi.
Tamam.
gidecek diye yine de çok güzeldi.
Yine de çok güzeldi.
O zaman arkadaşlar biz topluluğumuzun sonuna...
Oha! <laughs> Kapatıldı. Bye bye.
Bugün
Lodos'a beklerim.
klinik psikoloji gününün sonuna geldik.
Ya ben geri kalacağım işte.
Buradan after'a geçeceğiz. Belki orada da ufak bir video görürsünüz ama şimdilik ekipten bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bak üç ayakta da benzer bir şekilde gidiyorsun, sonra son geri dönerken farklı bir ayak yapıyorlar orada.
Sen ne
Ya düz basit bir şey.
Canım çekti.
Ya hayır bak sadece Normal horon nasıl oynanıyor?
Bunları videoya mı alıyorsun? Bunları videoya mı alıyorsun?
Baştakileri alamadım ya.
Eğer alıyorsan vloguma koymak için ben de istiyorum.
Bakın bu kız biliyor ya, sizi Allah kahretsin.
Ama baş kısımları alamadım.
Tek gerçek bu kadın burada. Bizle en az takıldığı için en az bozulan o.
Peki siz Avrupa'yı bir oyun Paydişka biliyor musunuz?
O ne?
Paydişka ne ya? Bu da Bulgar göçmeni diye girdiği triplere.
Allah çingenleri.
Ay Bulgar demişim, Arnavut.
O ne?
Öyle yapamam.
Hayır abi güzel şudur diyeceksin ki halay çekelim.
Tam açık alanda. Evet, çekerdik bu arada.
Dındırın dın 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 dındırın dın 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 dın.
Bu bizim karşılamaya benziyor.
Üç ayak.
Olmaz ki böyle.
Üç ayak halay çekelim.
O ya damat alayı o.
Bildiğin şu şekil.
Dın dın dın.
Kızlar ya ben sizden çok utanıyorum ya. Ortama bakın, bir de bana bakın, fotoğrafçı, kameraman. Hiçbir şey oynayamıyorum.
Bunun olayı budur. Çok da güzeldi.
Hadi kol bastı falan.
Ay, benim fedakarlığa bakar mısınız?
Herkes güzel mi?
<laughs> Peki benim...
Hadi siz de anlarım. Benim niye kafam böyle? Hayır bizim yok da çekildik.
Hayır bizim yok. Bunun yani iyiyiz.
Yok yok, iyiyiz iyiyiz, şaka yapıyorum.
Easy easy.
Ay öyle bir şarkı vardı.
Bu kadar ortalığın huzurunu bozduktan sonra biz.
İnsanlar bize bakıyor. <laughs> Bakıyorlar mı cidden? Sadece bakmıyorlar mı?
Arkadaşlar selam. Şimdi çıktık. Aleyna'ya bir su aldık.
Hadi size de günlük hatırlatma yapalım. Bunu gördüğünüz anda su için.
Su için. Biz yurda, kampüse, Aleyna'yı da kampüse geri götürüyoruz. Böyle çok güzel bir gündü. Çok güzel bir etkinlikti. Eğer gelmediyseniz evet gelmenizi tavsiye ederiz.
Yorucuydu.
Çok şey kaçırdınız ama tavsiyemiz sonrakileri kaçırmayın. Duyuruları, Instagram hesabını, Psikoloji Topluluğu'nu takip edin. Ve böyle kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Ne oldu, utandın mı?
Hayır, onlar kolpa yapıyoruz sanacaklar.
Sosyal anksiyete yok. Sosyal anksiyete bir şey yok.
Onlar kolpa yaptığımızı sanacaklar ama gerçekten kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. <laughs> Öyle oluyor ya videolarda. Öyle. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Sallıyor mu? Ne zaman?
Salla sen.
Sallayın. <laughs>